Gelelim ons altına ve ons gümüşe. Hızlıca iki grafiği bir arada işleyelim. Çünkü S and P konuşup bize vakit kalsın istiyorum.
Bugün yükseliyor iki bin dokuz yüz on altı sıfır nokta doksan beş artıda. Geçtiğimiz hafta gümüş altından önde gitti. Onu da size ayrı sormak istiyorum.
Söylemiştik ama değil mi?
Çünkü balayı hep kaçırıyor mu? İşte kül kedisi mi diyorduk gümüş için? Ama yakaladı mı acaba? Şimdi gümüşe bakacağız otuz iki nokta yetmiş beş dolarda. Bu arada bugün de altından iyi yüzde ikilik bir değer kazancı var gümüş.
Pozitif ayrışma başladı hafiften. Ne kadar sürer bilmiyorum. Hoş, altında yeni bir şey yok. iki bin dokuz yüz iki bin sekiz yüz seksen beş, maksimum iki bin sekiz yüz elli stoplu bir ons altın grafiği var teknik olarak. Temel hikayede hiçbir değişim yok. Kısa, orta ve uzun vadede altını destekleyen senaryolar hala aktif olarak masada. Defalarca tekrar ettik yayınlarda. Fakat şunu söyleyeyim. Potansiyel geri çekilmeler ciddi alım fırsatı olarak kullanılır. Çünkü altın almak için çok daha fazla sebep olmaya başladı. Özellikle Bitcoin tarafında yaşanan gelişmelere de konsantreyiz ya. Haftaya onun grafiğini de getireceğim. Ee, bu haftaki o düşüşün nereye kadar, yani seksen dolarları zaten bekleyen biriydim kendi adıma. yüz dolarlar üzerinde kalmayacağı belliydi. Ama şimdi bundan sonraki süreç tekniğe biraz farklı bakışlar getirmesi gereken dönem. Ons altında eğer iki bin dokuz yüz elli aşılıp üç bin, üç bin yüz bandına gidiyorsak yeni bir rekor demek olur. Bunu F E D'den sonra anlarız ama oraya gidemiyorsa bir kez daha tekrar ediyorum.
Evet.
iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz seksen beş, max iki bin sekiz yüz elli stop. Çünkü iki bin sekiz yüz, iki bin altı yüz elli bandına doğru bir çekilme potansiyeli oluşur. Alım fırsatıdır.
Evet.
Trend bitmez ama hareket sorgulanır. Gelelim ons gümüşe. Bu arada şunu söyleyeyim. Biz burada yüzde yüz buraya gider, yüzde yüz bunu yapın demiyoruz. Biz burada bütün veri setini ve fiyatları, piyasada oluşan fiyatları yorumlayıp yatırımcımıza bir rehberlik, bir stratejik kurgu e, sistemi oluşturmanın sinyallerini ve ipuçlarını veriyoruz. Bir kez daha bunu hatırladım. Onun için yatırım tavsiyesi niteliğinde bir program değil. Buradaki, bu ekrandaki hiçbir program öyle değil. Hisseleri konuş olsak da, e, farklı şeyleri konuşuyor olsak da her biri bir strateji raporu veya bir etkin rapor üzerinden fiyatlanan ve fiyatlara bağlı gelişmeler, bunu hatırlatmakta fayda var. Ons gümüş otuz iki üzerinde güç kazanmaya başladı, bu önemli. otuz beşe doğru gidiyoruz. otuz beş üzerinde ons gümüş net pozitif ayrışır. Bak, net pozitif ayrışır. otuz, otuz bir elli stoplu bir gümüş grafiği var.
Şu bölgeyi kırmaması gerekiyor. Ama otuz iki üzerinde kaldıkça hedef otuz beştir. otuz beşin üzerinde kırk hatta elli dolara kadar potansiyel. Bir aydır, iki aydır seninle söylüyoruz, bir buçuk aydır hatta gümüş mutlaka olmalı diye, E T F, fon vesaire fiziksel olmasa da. Hı hı. İşte oradan bugüne bir trend içinde devam ediyor. Diyelim S and P'de bitirelim globali.
Hemen bir bakalım S and P beş yüze.
İşte asıl korku burada. Ee, yaşanan,
Dünkü gibi hareket, dünkü gibi bir tablo beklememek mi gerekiyor? Bugün binde sekizlik bir değer kaybını konuşuyoruz. Vadeli de binde dörtlük eksi beş bin beş yüz doksan puan.
valla sevgili e, Gözde, her an her şey olabilir. Yani böylesi sert bir düşüşten sonra şimdi yönetmenim grafiği getirecek. Böylesi bak kaç günde geldik. Bakar mısın altı bin yüz elliden iki yüz günlüğün altına üç yüz günlüklere geldik sevgili Gözde. üç yüzlere geldik. iki yüz günlüklerin yüz, yüz elli günlüklerin üzerine taşma oluşmadıkça neresi orası? Bak net, net konuşalım. Net konuşalım. beş bin yedi yüz, beş bin dokuz yüz. elli günlükte beş bin dokuz yüz elli. Şu bariyerlere doğru tepki oluşmadıkça bir. O tepki bu bariyerleri geçecek kuvvete ulaşmadıkça iki. Her an bu grafik üç yüz günün altına altı yüz günlere iner. beş binlere kadar inme potansiyeli masaya geldi. E baktığın zaman bir yüzde on daha değil mi?
Evet.
Yani yüzde on şu ana kadar gelişenleri etkilemeyen S and P beş yüz endeksindeki düşüşün gelişenleri de etkileme riskini oluşturur. Onun için uyarıcı olalım.
Bu arada Morgan Stanley diyor ki S and P beş yüz yüzde yirmi daha aşağıya gider. J P Morgan diyor ki beş bin iki yüze geriler.
İşte ben yüzde onunu gösterdim.
Citi diyor ki biz ağırlık artıdan nötre indirdik tavsiyemizi.
Yani bunu çok daha önce söylemeleri gerekirdi. Söyleyen kurumlar var.
Hmm. Düşüşten sonra olması bir anlam ifade etmez mi?
Yani biz ayrıştık demeyelim ama biz <laughs> uyarıyorduk. Ama bazı kurumların uyardığını biliyorum. Özellikle J P Morgan'ın ve bazı isimlerin, Warren Buffett değil sadece, bazı önemli isimlerin de uyardığını biliyorum.
Evet.
Fakat altı yüz günlük eğer beş binlik kırılırsa, dört bin dört bin beş yüz bandı eğer potansiyel olmaya başlarsa bu kırılmadır. Yani yüzde yirmi ne demek biliyor musun? Yani,
Ayı piyasasına zaten bir adım anlamı taşır.
yani sen dört binden altı bine gelmiş bir piyasanın aynen geri gelişini söylüyorsun. Bir buçuk iki senede kazanılmış bir primin tamamının sahadan silineceğini, bu ne yapar biliyor musun? Sigorta fonları Amerika'da çok duyarlıdır. Hemen Trump oraya doğru konsantre olur bir iş adamı kimliğiyle. Fed'e baskı yapar. Fed alarmı, yani bunlar şaka değil. Şu ana kadarki hareket düzeltme aşırı pahalılıktan normal bana göre. Ama hı hı. herkesin hissede, büyük ellerin hissede olmadığı süreç artık hisse almaya başlamıyorsa, hatta dört binleri dediğin gibi beş binleri bekliyorsa Biz de dikkatli olmalıyız sevgili Gözde.
Bizim de dışarıyla korelasyonumuzun arttığını zaten son bir yılın, bir buçuk yılın zirvesinde Nasdaq'la Borsa İstanbul yüz endeksi korelasyonu.
Türkiye'de dikkatli olmalı. Bütün piyasa. Yani olur olmaz ayrı. Olur olmaz. Bir DAX'ı gösterebilirim aktif fiyat olarak.
Hemen bir D A X'a bakalım.
Yönetmenim.
Ee, dün Alman borsasındaki değer kayıplarını konuştuk. Yeşil Parti karşı çıkıyor Merz'in savunma harcamalarına, biz karşıyız diyorlar.
İşte Avrupa'da da bir miktar eskiler, eksiler var.
Dolayısıyla meclisteki sonuç da önemli olacak. Dünkü düşüşten sonra bugün de Avrupa değer kaybetmiş. Almanya DAX binde sekiz eksi ama tabii yılbaşından bu yana yüzde on arttı olduğunda belki bir kez daha hatırlatmak gerekiyor.
Ama iyi direnen bir Avrupa.
Hı hı.
DAX benim için problem oluşturacağı seviye şu an yirmi iki binlerde.
Hı hı.
yirmi yirmi bir bin kırılırsa ancak DAX problem oluşturur.
Evet.
Çünkü çok iyi gitmişti. Oralar kırılmadıkça DAX için problem yok. Grafiğini bile getirmedim. Londra, Madrid ve Paris'teki işlemler de zaten e, DAX'a konsantre. Avrupa daha dirençli duruyor şimdilik. Ama Asya, Avrupa, Amerika.
Amerika'ya göre.
Bu üçünün ikisi daha dirençli. Asya ve Avrupa. Amerika güçsüz ama Amerika'nın güçsüzlüğü yüzde yirmi oranında artarsa Asya, Avrupa'da katılır.
Hı hı.
Hiçbir gelişmiş gelişen ülke bunun dışında kalamaz. En azından bir süre bu uyarıyı yapalım. Onun için kötümserlik senaryosu çizmiyoruz. Sadece olasılıkları söylüyoruz.
Evet.
Ben izin vereceklerini zannetmiyorum ama bizim zannetmememizde piyasa gelişmiyor. Piyasa fiyatla konuşuyor.
Hı hı.
Bakalım ne konuşacak, biz de anlatmaya çalışacağız.
Sanıyorum yalnız on ya da on iki dakika gibi bir zamanımız var.
Kaç gün?
on dakika gibi bir zamanımız var. Borsa İstanbul'da dokuz bin beş yüze yaklaştık.
Of, bayağı azalmış.
dokuz bin dört yüzlerin üzerinde dün binde sekizlik sınırlı bir geri çekilme on bin dört yüz kırk beş puanda. Düne baktığımızda perakende, telekom ve sigorta negatif ayrışmıştı. Finansal sezonu kapatıyoruz. BİM'i bekliyoruz, şoku bekliyoruz. Oradaki sonuçlar karşımızda olacak. Ama perakende şirketlerine yönelik soruşturma dün satış baskısını beraberinde getirmişti. Ülker tarafında finansalları aldık. Türk Telekom'da her iki şirkette de beklentilerin üzerine sonuçlar bugün hisse bazlı hareketliliklerde borsada yaşanıyor. Bankaların bir miktar aşağıya gittiği tablo, neler beklemek gerek?
Valla şimdi grafikler bölümünde teknik olarak anlatacağım ama kalkmadan iki kelimeyle şunu anlatayım. Bir, Merkez Bankası'nın faiz döngüsüne devam etmesi ve Nisan ayında da bir potansiyel faiz indiriminin daha gelip Haziran ayına kadar o alanı kullanması.
Hı hı. Evet.
Bir. İkincisi, Türkiye'nin hikayesinin yavaş yavaş fiyatlamalara girme özelliği. Bilançolarda da en kötüyü gördük beklentisi. Yani beklentilerin alınabileceği bir döneme doğru.
Hı hı. Hı hı.
Yani bilançolara bakıyorsun, faiz artışları, daralan tüketim eğilimi, e, talep yönlü e, sürecin baskılanması, enflasyon muhasebesinin uygulanması bilançolarda maksimize fiyat kazanç oranlarından bunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama artık yavaş yavaş bir beklenti oluşur. O beklenti zaten gö- görülmeye başlandı. Yani sadece bankacılık değil, farklı sektörlerinde hareketlendiğini görüyoruz. Hı hı. Onu seninle anlatmıştık. Hangi sektörlerin, hangi hisselerin gideceğini bulmak önemli. Bir de Türkiye Avrupa yakınlaşmasını hı hı. önemsiyor piyasa. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın ardışık söylemlerine Avrupa'dan olumlu cevabın hı hı. geliyor olması önemli. Bir de tabii A B D-Türkiye ilişkileri Suriye üzerinde ve diğer konulardaki A B D-Türkiye ilişkilerinin gelişimi de çok dikkatle takip edilecek.
Evet.
Yani jeopolitik ve siyasal riskleri arkada bırakıp, tabii iç siyasal gelişmelere de konsantre olacak. Ama e, o hikayeyi güçlendirecek yapısal reformları da devreye koyarsak Borsa İstanbul'un yeni bir döneme girdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Mart ve Nisan ayı döngüsel olarak yükselişlerini. Sen de Kasım'da dedik ya, dün söyledik. Hı hı. Kasım'da başlayan tepkiyi Kasım'da başka olacak. Kasım'da aş başkadır diye ifade etmiştik. Hı hı. Şimdi de Mart ve Nisan'ın borsa için geçmişe dönük yüzde seksen ihtimalle backtestlerinde hı hı. yükselen bir borsa dinamiğini oluşturduğunu, Mayıs'a kadar, o karar sürecine kadar iyi gittiğini hatırlatalım. Daha çok söylenecek temel hikaye var ama likidite havuzu genişliyor mu benim için önemli olan o. Taze para giriyor mu onu anlayacağımız günlere yaklaşıyoruz. Yani F E D bizim için de önemli olacak. Hı hı. Onu da belirteyim.
Geçen hafta para girişlerini gördük. Yani beş milyarların üzerine bir para girişi Borsa İstanbul'a.
Var.
Dün para çıkışları vardı. Tabii düşüş hareketi, e, sınırlı bir düşüş hareketi.
Yani sadece hacim üzerinden de bakmamak lazım. Yabancı payını iyi analiz etmek hı hı. lazım sevgili Gözde. Burada fon ve yabancı payı hı hı. benim için. Fonlardaki yani mevduattan, likitten stopaj sebebiyle ve düşen getiri sebebiyle sıfır stopajlı borsa fonlarına giriş artıyorsa bu önemli. Bir de yabancı geliyorsa ikinci derece önemli. Grafiğe dönelim. Şu bariyeri aşabilirsek on bin sekiz yüzler, devamında on bir bin iki yüzler. Borsa İstanbul'daki hareket şuna döner. Düşüşler, alım fırsatı, yükselişler her seferinde daha yukarıda karşılanacak. Yani teknik olarak düzeltmenin kural olarak biteceği yer on bir bin iki yüzler ve oraya çok yaklaştık. Ve hızlanacak bir hareket de görebiliriz. Bu arada Bollinger Band, A T R bandı doğru ilerliyor. Yeter ki bir şerhimiz var. Çok net bir şerh. Çok net de söyleyeceğim. dokuz bin sekiz yüz, on bin iki yüz bandı asla kırılmamalı. Yaklaşabiliriz. Arada düzeltmeler olabilir. Ama o bandı kırmayın. on bin beş yüz üzerinde on bin yedi yüz, on bin sekiz yüz, on bir bin iki yüz geçiliyorsa hareketin kademe kademe on iki bin beş yüz, on üç binlere, hatta on dört bin, on beş binlere kadar yıl sonuna kadar gitme potansiyeli oluşacaktır. İkinci grafikte bunu teyit edelim hızlıca. Hı hı. Vakti efektif kullanalım.
Hemen bakalım bankacılık endeksi, sistem iki, sonra bankalar.
Sistemsel. Şimdi bak indikatörlerle bakıyoruz. Stochastic Slow M A C D modifiye edilmiş. Bir sinyal problemi vardı tam şurada seninle paylaştığımızda. Alım gelmeli demiştik. Mutlaka gelmeli. Tam zamanı Mart'ta bunun en iyi dönemi demiştik. İşte geldi. Bak, satıştan kurtuldu, alım yönünde bir sinyal.
Hı hı.
Satıştan kurtuldu, alım yönünde bir sinyal ve endeksin on bin sekiz yüz on bir bin iki yüz sınavını gösteren bir grafik. Aynı şey burada da geçerli. Aşağı geri çekilmelerde on bin iki yüz dokuz bin sekiz yüz kırılmadıkça ve şu indikatörlerin bu görüntüsü yukarı yönlü hareketi teyit ettikçe piyasanın yukarı yönlü gücü artacaktır.
Hı hı.
İki tane şerhim var. Biri globalde işler daha bozulmamalı S and P özelinde ve önderliğinde.
Hı hı. Evet.
İçeride dinamiklerde farklılaşma olmamalı. Bugün iyi direndik çünkü.
Küçük şunu hatırlatacağım.
Bugün iyi direndik.
Ee, S and P önemli dediniz.
Bankacılık endeksteki eksiğe rağmen iyi direniyoruz bu arada.
yüzde birlik değer kaybı var S and P beş yüz endeksi, hatta yüzde birden fazla değer kaybı ve on iki Eylül sonrası gördüğü en düşük seviyeye ulaştı bugün açılışla birlikte.
Yani